Herkese PGLC. Bugün sizlerle Hunger Games'e karşınızdayım. Lütfen daha çok Hunger Games gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu sadece 2 saniye ayırıp beğenmeyi unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada size söylemem gereken bir şey var. Bugün konu olacak yani Hunger Games oynadığımda bir tane konumuz olması lazım. Ben de bir konu buldum. Mesela bu konu ne? En sevdiğim YouTuber'lar falan. Yani en sevdiğim YouTuber'ları sizlere sayacağım. İyi seyirler. Evet, karşınızdayım. Oha, chest'lere bak abi. Bu ne? Bu nasıl bir chest? Bu galiba yeni geldi. Ben çünkü hiç bunu oynamadım. Bilgisayarda sanırım oynamıştım. Yeni yüklendi. Yok, hayır, oynamamıştım. Şu üste gitmeye çalışacağım. Şu camlardan çıkacağım. Çıksam mı ki? Aynen, çıkacağım. Bakalım bakalım şuraya bir dakika. Birazcık chatte takılalım. Hella nedir abi? Neyse, ben şifreye gireyim. 23. Neyse, bir şey olmaz. Hella nedir? Hella yazdım. Bakalım bakalım bakalım. Bir dakika. Hala bir dakika. Bekleyeceğiz. Yani bugün Hunger Games olacak. Yani Skywars'la Hunger Games. Buraya. Ha, bu VIP olduğu için VIP yani, pardon. Abi niye zaman geçmiyor ya? Geçti gibi geliyor da geçmiş. Bekliyorum. Neyse, başlayınca videoyu da başlatırım ben. Evet arkadaşlar, 30 saniye kaldı. Çok da durdurmadım zaten. Yani çok zaman geçmedi, emin olabilirsiniz. Bu skin'e ben takıldım yani, hoşuma gidiyor. Minecraft bayağı bir kasıyor, texture pack'ten dolayı olması lazım. Ama texture pack güzel yani. Sevmiyorsanız da Minecraft texture pack ile oynayabilirim. Yani PvP'yi çok bilmem ama yani bazen başarılı oluyorum. Yani bazen kazanabiliyorum. O da bazen yani deathmatch'e falan kalıyorum. Ama yani kazanmak önemli değil. Deathmatch'e kalsam yeter yani. Çok bir sorunum yok yani. Çok bir zorunluluğum yok. İlla yani birinci olmak zorunda değiliz. Yani herkes birinci olamaz. O yüzden deathmatch yeter bana. Şu üstte ne var acaba? Üstte ne var ki? Kesin üstte çıkanlar olur. Bakalım chest'e. Çete. Chest.
Hadi be. Ne kadar geçti? 3 dakikayı böyle kaybettim. Maşallah. Sanırım Türk var. O harika zamanlama. Kastı, bayağı kastı. Çok kastı. Bayağı kastı. Bir. Hadi bir gelsin. Şimdi evet geçiyoruz. Hiçbir şey vermemesi benim gerçekten zorunuma gitti. Vallahi sinir oldum. Yani daha ne diyeyim? Abi hiç mi bir şey çıkmaz ya? Chest açamadım. Kılıçlar özellikle benim çok hoşuma gidiyor. Falan yani. Diamond kılıç mı buldum ben? Bu ne? Tahta kılıç. Tamam kaç. Hurra! Abi bu nasıl bir yol? Gözünü seveyim, vallahi korktum. Yol göremediğim için korkuyorum yani. Bir zorunum yok. Yol göremiyorum. Kesin düşeceğim. Evet düştüm. Yani bugünü seveyim. Daha ne diyeceğim? Aa, ölmedim. Şu an bayağı bir bug oldu. Evet, bug oldu. Bug'dan sonra görüşürüz diyorum. Bir dakika. Bug olmamış. İyi, harika. O zaman devam edelim. Abi. Tamam, geri geldim. Birazcık bug oldu. Ya abi aldım. Her şey niye gider bir insanın? Bir tane bile kılıcım yok. Ama tekstür pek çok güzel. Cidden yani. İstiyorsanız yorumlara yazın. Ben yani istediğiniz şu şeyi yapmaya çalışacağım. Videosunu çekerim yani siz de istiyorsanız. Bu bize ait bir tekstür pek ama birazcık Ahmet Aga tekstür pek'e benziyor yani. O benim zorunum değil. Yorulmuyorum. Neyse üzerimize bir set giyelim. Şöyle. Pek olmadı ama güzel olmadı ama neyse, buna da şükür. Bu bölüm sadece o zaman Hunger Games'e kalsın. Yani Hunger Games içinde Skywars olmaz. Bugün neden iki video attım? 5 gündür video gelmiyordu. Yani neden gelmiyordu? Benim 5 gün içinde attığım iki tane video vardı ve ikisini de yüklenemedi yani YouTube'a. Yükleyemedim. Yani yükledim ama YouTube kabul almadı. Olmadı yani. Telif yedi sanırım. Allah vurma. Oha yavaş ya.
Yani bildiğin yani PvP mi değil. Bunu sizlere söylüyorum yani. Çok da PvP oynayan biri değilim. Yani PvP'yi sevmiyorum. Bayağı da kasıyor. Bir daha geri atarsa oyunu kapatacağım. Neyse. Adamlık bizde kalsın. Cidden sevmiyorum bu oyunu yani. PvP'sini sevmiyorum. Bayağı kasıyor, bu ne? Yani bende mi kasıyor, sizde mi kasıyor? Orasını ben de anlamıyorum. Değişik değişik mapler gelmiş zaten. Haritalar, pardon, map. <laughs> Aynı şey olduğunu biliyorum ama İngilizce sonuçta biri. Abi bekliyorum deli deli ya. Ah, başlığı buldum. Bekliyorum deli deli. Deli deli bekliyorum. Bekliyorum deli deli. En sevdiğim YouTuber'ları şimdiden söyleyeyim sizlere. Oynarken söyleyemedim. <laughs> Yani PvP oynarken aklım başka bir yere gidiyor. Başka bir dünyadayım sanki. Adamları <laughs> öldürmeye çalışırken ben ölüyorum yani. Adamları öldüremiyorum. Neyse. Minecraft evinden Buğra abi çok seviyorum gerçekten. Ona da buradan selamlar. Sonra Gereksiz Odadan Emrecan abi, TTO Ender abi, Ahmet Aga, Ahmet abi. Sonra ne demek ki Enes Batur, yani Enes abi. Onları izliyorum. Seviyorum da. Daha bir sürü var da onların isimleri şu anda aklıma gelmiyor. Yani bir sürü kanal takip ediyorum. Mesela Furkan Yaman HD, Ali Oynuyor falan. Onları çok seviyorum cidden. Onlara da buradan selamlar. Yani şimdi onları görsem ünlüden daha değerli. Yani giderim, sarılırım. Telefon <laughs> numarasını alırım. Başka başka. Benim videoma yorum atsalar baya baya o kadar sevinirim ki. Yani çıldırırım. Bir gün yani herkese anlatırım. Baya baya mutlu olurum yani. Direkt ilk arkadaşlarıma söylerim. En sevdiğim YouTuber'lardan biri işte kanalıma böyle yorum böyle böyle yorum yapmış. Ben de çok mutlu oldum. Yani küfür etse kanalıma yine şimdi demek istemiyorum. Küfür etse, mal dese, öküz dese yine mutluyum. Abi cidden yine mutluyum ya. Çünkü yani onları çok seviyorum. Bu videoda şimdi hemen ölmeye çalışacağım. Ya da 15 dakika falan olacak. Olsun, bu sefer YouTube'a kıyacağım yani. Bu seferlik deneyeceğim.
Cidden bıktım arkadaşlar. Bekliyorum deli deli. Şarkı söyleyemiyorum biliyorum. Kötü sesim. Yani bu şey hakkında yapacağım bir şey yok gerçekten. Ama ben buna yine şükrediyorum. Bazen güzel, bazen kötü geliyor. Sesim zaten yani sanırım hasta olacağım. Boğazım biraz kötü. Evet arkadaşlar, bir sürü Türk buldum. Yani burada bir sürü kişi var yani Türk. Video çektiğimi falan söyledim. Kanalıma bakın yani. Sizleri çok seviyorum. Kalp burada. Böyle kalp de atayım. Yani abonem çıkarlarsa çok sevinirim. Video çektiğimi söyleyeyim yani. Yani baksınlar diye, yani abone olsunlar diye yapmıyorum, yemin ederim ki. Yani abone olmaları beni ilgilendirmiyor. Yani YouTuber mısın diyor. Hayır ama 15 abonem var, onunla şükür. Yani onlara da buradan selamlar. Videomu bulurlarsa gerçekten onlara da buradan kalp yani. Videonun sonlarına doğru baksınlar. Sonlarına doğru. Yani inşallah kanalımı bulabilirler ve görürler. Cidden baya baya mutlu oldum. As bayrakları as yani. Bu arada oyun başlayana kadar <laughs> bekliyorum böyle. İnşallah 4 dakikada ölürüm yani. Tövbe tövbe. Ya oyunda ölürüm. Texture pack baya güzelmiş yani. <laughs> Yani kanalıma yorum atsınlar. Burada yazayım.
Tamam kardeşim, eyvallah. Neyse. Yazdıklarım bazen kabul etmiyor. Nedeni ben de anlamıyorum. Cidden. VIP olanlar şey yapıyorlar. Böyle özel bir yere alıyorlar. Yani VIP olmayan insanlar çok burada. Neyse, yazıyorlardır. Yani benim kanalıma abone olmaları önemli değil. Yani benim kanalımı bilsinler yeter bana. Yani yemin ederim ki abone olmanıza gerek yok. Sadece olmak istiyorsanız olun yani. Videolarımı izlemek istemiyorsanız yani boşuna abone olmayın. Sen yani sonra bir şeyler falan diyecekler. Bu ne falan diyecekler. Ben cidden bunlara karşıyım, istemiyorum yani. Ben de başkasının kanalına gidip bot falan demem. Bir günde bir sürü abone falan oldu demem yani. Cidden yani siz de böyle şeyler yapmayın. Ben zaten yorum atışması yapmayı sevmem. Böyle kötü şeyler falan kullanmam. Mesela çok kullanmam. Baya az kullanırım. Mesela kanalda yazılarda falan yazarsam ondan da sizlerden çok özür dilerim. Onu da göstermemeye çalışın yani ailenizin yanındaysanız. Yani küfürü hiç sevmem. Cidden hiç ama hiç sevmem. Yani bir dakika, niye başlamadı ya bu? <laughs> Neyse, bu videonun da sonuna gelelim. Çünkü yoksa video yüklenmeyecek. <laughs> O yüzden sizlerden çok özür dilerim. İkinci partta görüşelim. Bay bay.